Ey kardeşlerim! Allahü Teala'dan gafil olmayınız. Uyanmayı ölüm vaktine bırakmayınız. Çünkü ölüm anındaki uyanmanın hiçbir faydası olmaz. Kalbinizi ıslah ediniz. Çünkü kalbiniz iyi olursa diğer halleriniz de iyi olur.
Şimdi elimden seni kim kurtaracak güzel kadın?
İmdat ya Gavs! İmdat ya Abdülkadir Geylani! Şükürler olsun Rabbime. Hocamı imdadıma yetiştirdi. Hocam Abdülkadir Geylani'nin asası bu. Oğlum, oğlum!
Ey kardeşlerim! Keramet haktır. Bizim yolumuz kitap ve sünnet üzere bina edilmiştir. Kalbin selameti, el açıklığı, cömertlik, sıkıntılara katlanmak ve din kardeşinin kusurlarını affetmek üzerine kurulmuştur. Sizlere Allah'tan korkmanızı, dinimizin emir ve yasaklarına uymanızı tavsiye ederim.
Hocam, hocam!
Buyur kızım.
Asanız hocam.
Geçmiş olsun.
Oğlumu nehre attı o cani.
Üzülme kızım. Allahü Teala yardımcımızdır. Onun her şeye gücü yeter. Sen şimdi doğruca evine git. İnşallah oğluna kavuşacaksın. Hadi.
Oğlum, oğlum, oğlum. Selman'ım. Ay yaşıyor, oğlum yaşıyor. Ay, şükürler olsun Rabbim.